Herkese merhaba. David Blaine ve Criss Angel gibi sihirbazlar gerçekten de sihir yapıyorlarmış gibi görünse de aslında onlar da basit el çabukluklarıyla sihir yapan sıradan illüzyonistlerle aynı teknikleri kullanıyorlar. Aralarındaki farksa bu konuda daha iyi olmaları ve dikkatimizi başka yerlere çekmek için büyük şovlar sergileyebilecek bütçeye sahip olmaları. Aslında sihir zekice ayarlanmış açılardan, el çabukluğundan ve pratikten biraz daha fazlası. Zira yeteneğiniz yoksa ileri seviyelere kadar ulaşmanız pek de mümkün olmayacaktır. Büyük bir sihirbaz olmak istiyorsanız öncelikle bazı temel sihir numaralarıyla kendinizi test etmelisiniz. Bu yüzden sizlere birazcık zamanı, sabrı ve pratik yapma disiplini bulunan herkesin kolaylıkla yapabileceği 10 basit sihir numarasını sizler için derledik. Hadi videomuza geçelim. Bardağı masanın içinden geçirmek. Katı bir cismi başka bir katı cismin içinden geçirmek sizce de oldukça inanılmaz bir yetenek olmaz mıydı? Sihir sayesinde imkansız gibi görünen bu numara hemen hemen herkes tarafından kolayca yapılabilir. Bu numaranın sırrı da izleyicinizin dikkatini başka bir yöne çekmek. Onların başka bir şeye odaklanmalarını sağlayarak dikkatlerini dağıtıyorsunuz ve böylece onlar fark etmeden numaranızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu dikkat dağıtma unsuru bardağın içine yerleştirdiğiniz bir top, madeni para, anahtar ya da bardağın içine sığabilecek herhangi bir şey olabilir. Bu dikkat dağıtma unsurunun üzerine bardağı kapatın, ardından da bardağın üstünü tamamını kaplayacak bir kağıt ya da kumaş parçasıyla kapatın. Sonra izleyicilerinize kullandığınız objeyi masanın altına yollayabileceğinizi söyleyin. Ve bu objeyi izleyicilerinize bir kez daha gösterin ve bu sırada bardağı yavaşça aşağıya atın fakat üstünü örttüğünüz şeyi bardak şeklinde tutmaya devam edin. Sonrasında objenin üstünü tekrar kapatın ve bardağın şeklini almış olan üstünü örttüğünüz kağıt ya da kumaş parçasının üzerine ellerinizle bastırın. İzleyicilerinize objenin masanın altına gitmediğini fakat bardağın ortadan kaybolduğunu gösterin. Nihayetinde de bardağı masanın altından çıkarın ve izleyicilerinizi insanüstü yeteneğinizle şaşırtmaya devam edin. Havalanma. Kulağa sihrin açıklanamayan en üst noktası gibi geliyor. Zira insanlar uçamazlar fakat bu adam havada süzülebiliyor. Peki bu nasıl mümkün olabiliyor? Çok basit aslında, uçmuyor. Kısa süreli çalışmayla siz de havada asılı duruyormuşsunuz gibi yaparak ailenizi ve arkadaşlarınızı şaşkınlık içerisinde bırakabilirsiniz. Bu numaranın en basit versiyonu Beluki havalanmasıdır. Bu numaranın sırrı sizin pozisyonunuzla seyircilerin daha azını görmesini sağlayarak onları kandırmanızdır. Arkada kalan ayağınızla parmak uçlarınızda yükseleceksiniz ve görünen ayağınız da sanki uçuyormuşçasına havaya kalkacak ve sanki gerçekten de havalanmışsınız gibi görünecek. Eğer izleyicileriniz iki ayağınızı da görmek isterlerse o zaman yapmanız gereken önünüze yalnızca ayak uçlarınız gözükecek şekilde bir siyah perde germek ve bir ayakkabınızı çıkarıp onu diğer ayakkabınıza lastikle bağlamak. Lastiğin ayakkabınızda aynı renk olmasına özen gösterin ki seyircileriniz anlamasın. Ayakkabı olan ayağınızı perdenin hemen arkasında tutun ve diğer ayağınız da onun biraz gerisinde duracak şekilde yerleştirilsin. Ve arkadaki ayağınızdan destek alarak diğer ayağınızı yükseltin.
Bu numara sayesinde birden Süpermen'e dönüşürsünüz. Bu hareket için tek ayağınız üzerinde durmak da biraz pratik yaparsanız oldukça kolay bir hale gelecektir. Manyetik eller. İlk bakışta bu numara ürkütücü görünüyor. Zira parmaklarınızı kullanmadan yalnızca avuç içinizde birkaç kartı tutabiliyorsunuz. Tabii ki tıpkı tüm sihir numaralarında olduğu gibi burada da aslında bunu yapmıyorsunuz. Fakat diğer numaraların aksine bu numarada ne el çabukluğu ne de seyircileri kandıracak açılar kullanılıyor. Tek gereken şey bir hileli kart. Bu numarayı gerçekleştirmek için ilk yapmanız gereken sıradan bir kartın ortasında küçük bir kare şeklinde kesik açmak, fakat bu kısmı tamamen kesmeyin. Bir kıvrım olarak orada bırakın. Ardından da bu kartın önüne başka bir kart yapıştırın ki kimse boşluğu göremesin. Ardından hileli kartın arasına diğer kartları yerleştirin ve hileli kartı açmış olduğunuz kulakçığı parmaklarınızın arasına yerleştirin. Böylece hepsini sanki avuç içinizde tutuyormuşsunuz gibi görünecek fakat aslında yaptığınız tek numara anaokulunda öğrendiğiniz makas ve yapıştırıcı kullanma yeteneğiniz olacak. Suyu aniden buza çevirme. Herkes suyun buza dönüşmesi için belli bir soğukluğa ulaşması gerektiğini bilir. Yani bir suyu şişeye doldurup saniyeler içinde onu buza çevirmek mümkün değildir, değil mi? Elbette mümkün değil. Tabii eğer siz bir sihirbaz değilseniz. Eğer arkadaşlarınızı bu bilime aykırı numara ile şaşırtmak istiyorsanız numara o kadar da zor değil. Tek yapmanız gereken bir şişe dolusu bir sıvıyı alın ki bu su meyve suyu hatta meşrubat bile olabilir ve buzlukta 2-3 saat soğutun. Böylece sıvı oldukça soğuk fakat henüz donmamış olacak. Ardından bu sıvıyı buz torbası ya da bir bardak dolusu buz gibi soğuk bir şeyin üstüne dökün. Eğer bunu düzgün bir şekilde yapabilirseniz sıvı soğuk yüzeye değdiği anda yumuşak buza dönüşecektir. Siz sıvıyı dökmeye devam ettikçe buza dönüşmeye devam edecek ve insanları soru işaretleri içinde bırakacaktır. Tabii ki tüm numaralarda olduğu gibi bunda da numarayı arkadaşlarınıza yapmadan önce pratik yapmayı unutmayın. Kullanacağınız sıvının uygun kıvama ne zaman geleceğini tam olarak bilmelisiniz. Zira eğer tam olarak doğru soğuklukta olmazsa numara işe yaramayacaktır. Bu yüzden öncelikle bu konuda uzmanlaşıp ardından insanları etkilemeye çalışın. Serçe parmağınızı çıkarıp geri takma. Hepimiz parmağını çıkarmış gibi yapıp geri takan birilerini görmüşüzdür. Fakat bunun nasıl yapıldığını bilmiyor olabilirsiniz. İşin aslında parmaklarınız bu hareketi yapmak için yeterli maharete sahip olduğu müddetçe oldukça basit bir numara. Elinizi avuç içiniz size bakacak şekilde tutun ve diğer elinizi de onun arkasına yerleştirin. Ardından serçe parmağınızı saklayın ve diğer elinizle sanki o parmağınızı tutup sanki serçe parmağınızı çekiyormuşsunuz gibi yapın. Aslında yaptığınız şey serçe parmağınızı elinizin arkasına saklamak ve seyircinize sanki parmağınızı diğer elinizde tutuyormuşsunuz gibi göstermek. Sonra da hızlıca diğer elinizi diğer elinize koyup serçe parmağınızı sakladığınız yerden çıkararak sanki parmağınızı geri takmışsınız gibi davranmak. Elinizi hangi pozisyonda tutarsanız tutun, serçe parmağınızı tam olarak saklayamıyorsanız o zaman başka bir parmağınızı kullanın. Mesela baş parmağınızı.
Ortadan kaybolan madeni para. En eski ve popüler sihir numaralarından birisi madeni bir parayı kaybetmektir. Fakat eski olması bu numaranın daha az etkileyici olduğu anlamına gelmez. Ve eğer bunu yapmayı başarırsanız arkadaş gruplarınızda ilgi odağı haline gelebilirsiniz. Bu numaranın yapılmasındaki kullanılan tekniğin adı hatalı aktarma. Bu hareket parayı bir elinizden diğer elinize aktarmış gibi yapıp aslında aktarmamak, bunu da parayı tuttuğunuz elinizin ortadaki parmaklarının arkasına yerleştirmek ve paranın görünmeyeceği şekilde baş parmağınızda tutmak. Böylece aslında para hiçbir zaman yer değiştirmemiş olacak fakat dışarıdan sanki diğer elinizle aktarmışsınız gibi gözükecek. Ve avucunuzu açtığınızda insanlar paranın olduğunu sandıkları yerde olmadığını görecekler. Bu numarayı yaparken insanların dikkatini daha da dağıtmak için parayı bir elinizden bir elinize aktarırken kollarınızı sıvamak olacak. Böylece insanlar yalnızca parayı oraya saklamadığınızı görmekle kalmayacak, aynı zamanda siz numarayı yaparken onların dikkatini de dağıtacak. Yüzen ketçap. Telekinezi yeteneğiniz olmasından daha havalı olan çok az şey mevcuttur. Bu basit sihir numarasıyla tüm arkadaşlarınızı doğaüstü yeteneklerinizle bir şişenin içindeki ketçabı aşağı ve yukarı oynatarak etkileyebilirsiniz. Tabii ki bu numarayı yaparken kullandığınız şey zihin gücünüz değil, dikkat dağıtma ve bilimin kombinasyonu. Bu numara için bir şişenin içine su doldurun, bir ketçap paketi alın ve şişenin kapağını kapatın. Ardından zihin gücünüzü nasıl kullanacağınız konusunda insanları heyecanlandırıp seyircileri ketçap paketinin elinizin hareketleri doğrultusunda aşağı ve yukarı ineceği konusunda bilgilendirin. Ardından şişeyi tuttuğunuz elinizle şişenin ortasından hafifçe sıkın ve bunu yaparken de diğer elinizle ketçap paketini aşağı inme emri verin. Şişeyi sıktığınız için ortaya çıkan basınç sayesinde ketçap paketi aşağı doğru inecektir. Daha sonra da ketçap paketine yukarı çıkma komutu verin ve şişeyi sıkmayı bırakın. Böylece ketçap yukarı çıkacaktır. Bu döngüyü istediğiniz kadar tekrarlayarak her sıktığınızda paketin aşağı inmesini ve bıraktığınızda da yukarı çıkmasını sağlayabilirsiniz. Bu hareketin gizemini kaybetmesini istemiyorsanız numara boyunca şişenin elinizde kaldığından emin olun. Kafanızın içinden kalem geçirmek. Muhtemelen bu numarayı daha önce pek çok kez görmüşsünüzdür. Birisi eline bir kalem alır ve burnuna ya da kulağına sokuyormuş gibi görünür. Bu etkileyici ve iğrendirici numara sanki kalem beyne kadar ulaşmış gibi görünür. Bunun nasıl mümkün olduğunu merak mı ediyorsunuz? Aslında cevap oldukça basit. Mümkün değil. Olay yalnızca el çabukluğu. Böylece sanki numarayı gerçekten yapmış gibi gösterebilirsiniz. Kalemi dikey bir şekilde bir elinizin iki parmağıyla tutun. Diğer elinizle de altından tutun ve kalemi sanki burnunuza sokuyormuşsunuz gibi burnunuzun önüne getirip üstteki elinizle alttaki elinizin içine doğru ittirin ve alttaki tuttuğunuz parmaklar sayesinde kalem sanki burnunuza giriyormuş gibi görünsün. Ardından kalemi avucunuzun içinde tutup ellerinizi kulağınızın hizasına getirin ve sanki kalemi kulağınızdan çekiyormuşsunuz gibi avucunuzun içinden çekin. Bu numaranın hilesi hız. Kalemi avucunuzun içine doğru hızla itmelisiniz ve aynı şekilde hızlıca dışarı doğru çekmelisiniz. Bu hareketi yavaş yapmanız seyircilerinizin ne yaptığınızı anlamasına neden olur ki siz de bunu istemezsiniz.
İkili kart kaldırma. Oldukça temel numaralardan olan bu kart numarasının nasıl işlediğini hiç merak ettiniz mi? Aslında oldukça basit bir numara. Tek yapmanız gereken desteği nasıl karıştırmanız gerektiğini bilmek. Bu numarayı yapmak için öncelikle kartları karıştırmalısınız. Hatta daha da iyisi bırakın izleyicilerden birisi karıştırsın. Çünkü böylece herkes destenin hilesiz olduğunu görebilir. Deste karıştırıldıktan sonra onlara en üstteki kartı gösterebileceğinizi söyleyin fakat iki kartı birlikte tutarak çevirin, yani aslında en üstün bir altındaki kartı onlara gösterin. Ardından en üstteki kartı alıp onu destenin en üstüne yerleştirin ve en üstten ikinci kart olan seyircilere gösterdiğiniz kartı en üstteki kart yapın. Böylece seyirciler kendi gördükleri kartın diğer kartlar arasında kaybolduğunu düşünebilirler. Ardından kartı tekrar karıştırın fakat gösterdiğiniz kartın üstte kaldığından emin olun. Ardından izleyicilerden birisi dur diyene kadar karıştırın. Buradan sonra tam olarak karıştırmayı bıraktığınız noktayı baz alacak şekilde kartları kesin. Böylece gösterdiğiniz kart destenin en üstüne gelecek. Ardından aslında en başından beri kartın nerede olduğunu bilmenize rağmen kartı sanki rastgele bir şekilde bulmuşsunuz gibi seyircilerinize gösterebilirsiniz.